Lig sonunda konuşun.
Konuşak da abi.
Nesine?
Abicim ha siktir lan.
GTA 6'sına. Hadi.
Lan yürü git.
<laughs>
Beşiktaş kazanırsa ben sana alıyorum.
Allah Allah.
Galatasaray kazanırsa sen bana alıyorsun.
Ya abicim ben istemiyorum, ben zaten alacağım, benim param var.
Aga be.
Allah Allah.
Tamam abi. Ben sana alacağım işte Beşiktaş şampiyonu.
Ya istemiyorum ya.
What is it?
Buradan crafting kit alıyorduk.
Crafting kiti. Ha aynen tamam.
Misyoneri cookbook alıyoruz mu?
Param yok ki abi.
Şurayı ne?
Bye. Nice.
Cookbook.
<laughs>
Mutlu oldun mu Aziz?
Evet.
Eyvallah.
Abi bir saniye şu saati de şarjı takayım hemen. 2 saniye hemen geldim.
O Apple Watch Yusuf.
Yok abi, Apple Watch falan değil o.
Oo,
Ya bilemem aga, Apple Watch.
O kadar olur.
şarjda şu an.
Buna para veremem abi o kadar.
Niye ben verdim öyle deme abi.
Vermişsin abi.
Yok abi.
Bak Aziz vermiş mesela.
Verdim abi.
Bir fiyat performans şeyleri alırız.
Tam olarak
Huawei GT bilmem kaç.
fiyat performans şeyi bu arada.
Yok abi.
Kanka.
Ne?
Tam olarak fiyat performans şeyi bu arada bence.
Yok abi, ne yaptın o parayla fiyat performansı? Top level ücreti var. Örnek 8 bin liraya falan alsan okey diyeceğim de yok yani.
10 bin liraya aldım.
10 bin lira pahalı abi. Şu anki saat fiyatları fırlamış da 10 bin lira yine pahalı yani.
Ben bilmiyorum da ben 10 bine aldım.
Evet. Ben saat aldığımda 3'tü. Şu an 5,5 olmuş. Aynı saat.
Yusuf şu koyunları keselim de abi. Ok mok.
Ha o keselim abi. Bir şey çıkmamış. Ben bunları yakalayamıyorum abi. Çok hızlılar benim için.
Tamam ya, kalsın, gel gel.
Gel buraya. Yakalayacağım. Ha.
Ne oldu? Amına koyayım çocuğu.
Bunun botu sana lazım mı?
Yo. Bana bunların Great Shield'u lazım abi.
Hemen düşürelim gel aga.
Tüy de lazım mıydı ok için?
Bilmiyorum abi.
Burada kuşlar var da.
Bir pırıltı duyuyorum.
Artık duymuyorsun.
<laughs> Buraya gel. Buraya gel. Bu kadar kovaladım, et çıktı.
Ne bir şey abi, onu alamayanlar da var. Niye öyle dedin ki?
Öyle. Kukri. Mert, burada maden girişi var. Girdik mi?
Evet. Hadi girelim. Abi hemen burası kolaydı zaten. Buradan hemen çıkalım aşağı inelim. Orada haritayı açalım. Hemen aşağı doğru inelim zaten. Yukarıya çıkmamıza gerek yok.
Ne diyorsun?
<laughs>
5 adım sonra bir tane şey çıkacak. Canavar, haberin olsun.
Rota yeniden oluştur.
Mustafa'yı niye çağırmıyor abi? Mustafa'yı niye çağırmıyoruz? Ayıp.
Mustafa gel dedim abi, gelmedi, ben ne yapayım? Solo bitireceğim ben de oyunu.
Neyse Mustafa.
Yalansa yalan dedim. Söyledik. Yalnız çar o kadar ağır ki var ya, takla atarken benim sırtım acıyor burada ya.
Bitte kardeşim. Hardcore yapar.
Ne yapıyorsun?
Saniye bey mi? Dudağın kenarında bir şey.
<laughs>
Tam şurada beyim.
Yol yat.
Yat aşağı, yala beyimin aşağı.
Ha. No homo bro. Geldim.
Azula.
Oo. Ulan beyler. Bak vurursun sen, sana bıraktık.
Yap. Aşağı bol.
Ben nasıl beyime vurursun lan? Seni kalleş hain köpek.
Oo, direkt bir tane şey aldım, taktım. De biz keşke alev hasar vurmak bilsek. Yok mu bir şey başka?
Biraz mı?
Yok herhalde.
Ben şuradan bir ateş oturayım da. Gel sen de otur abi, sen de canın yarım.
Adamı kesiyordum ya. <laughs>
Bir daha kes be. Heh, şimdi sen geç otur. Bir de ben kes.
Hemen puanlarımızı verelim abi. Verelim.
Verebiliyoruz mu ki, bende daha level up gözükmüyor ama.
Yok abi, veremiyormuşuz. Gidiyoruz herhalde artık kasabaya. Şey
Bunun üstünü de almıyorsun herhalde.
yok abi, bana şu an sadece bunların Great Shield'ı lazım. Böyle renkli menkli. O herhalde buradan düşüyordu diye düşünüyorum. Hiç fikrim yok ama.
Mavi uçak mı indiriyor?
<laughs> Güzeldi. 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 Gerçekten güzeldi. <laughs>
Oo, eller eller havaya. 1, 2, 3. Lay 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 lay.
Sen sonuncusunu izledin mi?
Yok abi. Ben kendime hakaret etmek istemedim yani.
Eyvallah. Bağırsan abi şunları VS'yi abi.
Hayır. Come on bro. Borazancı ipneyi ben sütün. Baba geliyor. Yusuf sende. Ben de artık. O neymiş?
Yat aşağı. Aşağı bol.
Haritayı açalım.
Evet.
Aman dur beyim.
Hey be. Böyle bir timing yok. Knife çıktı.
Knife çıktı abi, knife. Knife amına koyayım.
Knife abi.
Knife abi.
Öyle okunmuyor mu Aziz?
Evet.
Yo abi, knife diye okunuyor işte. Gel abi, şu arkadaki deniyorlar da adam.
Escape My Knife diye okunuyor.
Irelia. Aziz bir ara bak da çarpı kaç vermiş.
Ya 43 ya 63, ikisinden biri ama hangisi bilmiyorum.
Abi olmuş.
Abi şurada sandığı açalım.
Kask max bir şey lazım mı kendine abi?
Yok abi, benim itemim 25'e kadar full aynı. Elimdekilerini kullanıyorum.
Oo, ele bak.
Abicim baktık yani geçen 100 level'e kadar build'imiz hazır.
Sen de sen oluruz. Aziz'i de alırız. Aziz'i şehrin kapısında alacağız işte. Aziz oradan sonra yok Aziz'e. Oturuyorum ateşe.
Dur abi. Atımı verin. Gel lan Melania mı? Neydi bu deniyor adı?
Milenia galiba.
O ne oluyor amına koyayım? Jin Sakai beyim, lütfen köyüne git.
<laughs>
Amcanın Moğolları kaçırmış.
Ya çok kötü ya görevler ya.
Greetings, traveler from beyond the fog. I am Melina.
Bu da hırkız kızı değil mi?
Merhaba.
Neydi o kız kızın ismi?
Evet. Abi inan hiç hatırlamıyorum. Bunu sana aşağılık Moğollar mı yaptı? Göze bak.
I offer you an accord.
Amcamı kurtarmaya yardım mı edeceksin?
My uncle
Have you heard of the Finger Maiden?
Jin Sakai.
They serve the Two Fingers, offering guidance and aid to the Tarnished.
Ateşte niye kalkamıyorum ben? Heh, geldi. Kalktı Melania.
But you, I am afraid, are maidenless.
Aha geldi şey.
I can play the role turning runes into to aid you in your search.
Tornet miydi neydi? Domanic Tornet miydi? Ne Torrent aynen öyle.
Dominic Torrent aynen.
You need only take to the foot of the.
BitTorrent.
Heh, level up abi.
Then it's settled. Summon me by grace. Ah, Torrent has chose treat him with respect.
Açalım hemen şeyimizi.
Shall I turn your let my hand rest? Share them with me.
Evet abi.
Your thoughts,
Excel'imizi. Nerede bu?
Ağırlık ha.
your ambitions,
Equip load fulle.
Heh, Elden Ring Build.
the principles you would follow.
18, 12, 14, 12.
O Excel'lendin dostum. Excel'e mi yazdın abi?
Evet.
Evet be. Hala heavy load'um.
Ya abicim o da aşağı taşımak tabii yürek ister, tabii ağır olacak.
Evet be. No homo be. Ha şimdi dur şu şeyi takacağız bize değil mi? Nereden takıyorduk ona? Equipment'tan.
Sağ taraftan parça takıyordun abi.
İkinci sayfada dursun. Evet abi. Ne tarafa abi?
Maykage. Nereye gidelim?
Sen söyleyeceksin abi. Oyunu bilen sensin.
Oyunu bilen ben değilim abicim. Asıl Elodok Mustafa onu çağırmak lazım da beyim sana saldırı var.
Nerede abi?
Sana hain spear'ını çekti.
Ez. Var gel yukarıya gidelim var o kadar şey yapmış. Kesebilir miyiz bunu bu seviyede?
Deneyelim.
Doğru dedin. Ateş zaten burada en kötü ne olabilir ki yani.
Abi sanki ben öldüm.
Ben bir yerden para alıyorum diye ben de ölüyorum. Dayan değil.
Hı. Evet. Nerede kalmıştık?
Heh. Tamam abi. Sen de hadi.
Bunun neresine havasından mı sokuyorsun?
Aynen.
Sokamadık ki.
Ay.
Havası tam taşın köşeye düştü. Aldık ya. Kestik bunu.
Emanet çekti.
Derlendi fıttırdı.
Ey.
Ne çıkardı? Rust Shield düştü abi, yem mi?
Abi şu anlık kalsın mümkünse ama alma ihtimali çok düşük yani. Inch Great Shield kullanacağım bu build'de.
Bırak lan beyimi. Seni hain kalkak.
Yat. Neyse. Kofik. Adam bu metanın duayeni. Yanlış da hayır hayır hayır. Tamam. Az kalsın partiyi bozuyordum da.
Lan Golden Seed'imizi alalım abi. Aldın mı Golden Seed'i?
Aldım aldım.
Evet be, o ne hız be yiğidim beyim.
Kaç yıldız abi?
C C C kurtlar geliyor. Bak abi dur, ateşe ben dokunayım, sen dokunma abi. Çıkan yazıya bak.
Update be. Bu şeyde de çalışıyor değil mi? Shadow of the Erdtree'de.
Çalışıyordur abi.
Burada güzel konuşma gelmiş.
This tiny golden this light.
Sen Golden Seed'ini de bas da abi.
But now you can see them, the rays of grace. Upon the cliff, a demigod.
Ben kıza bastım da hoşuma gelmedi.
If the rays of grace and the Elden Ring as an ally by I pray that you to face the challenge.
Belki ben konuşuyorum da bug olmuş.
Shall I turn you? Let my hand share them with me. Your thoughts, your ambition.
Ne yapıyorsun beyim? Sakin ol beyim.
<laughs> Pardon.
Ya beyim ya. Bırakın ben gidiyorum ya.
Midload olduk mu? Oley be. Midload olmuşuz sonunda. Aziz, Aziz sen o Shadow of the Erdtree'ye hiç baktın mı?
Anahtarım falan abi.
Yok.
Aa.
You are willing, you're heading to enticed by well that may, but I don't have it scared.
Bu onun karşısında oturacak mıydık?
I want on nothing.
Oh, I know. Can you take the poor and it'll be glad it was.
Yok ya nokta. Tamam artık.
Oh, tell them I love and finally get in the house.
Sanki oturunca bir şey veriyordu bu ya. Nasılsın? İyi misin? <laughs>
<laughs> Aa, invade oldu. O muydu abi senin dediğin şey? Nereden geldi?
Abi sen bir tane eğitim kullanmış olabilirsin. Ondan olabilir.
Öyle oturursan.
Daha demin.
Nerede abi?
O koyunlara bak. Gel lan buraya. Aa, tekerlek oldu gidiyor lan koyun. Aha. Lan. Adam gelmiş abi. Benim büyüm bitecek lan. Yusuf sanki hasar bırakamıyoruz biz buna. Ya bro sen nereden geldin ya? He? Tamam çık artık. Adam baş eğdi. Tamam bro. Git artık. Hayır hayır yok yok. Fight yok.
Bu ne abi? Cengiz Khan'ın torunu mu? Arkadan hasar vuramadık. Tek attı.
Ne oluyor buna ölünce?
Bilmiyorum, paran gidiyor.
Ya parayı geri düşmüyor mu?
Herhalde.
Bu mu alıyor parayı?
Bu alıyordur. Ya Burak tamam bir hoştu ya. Yusuf sen ne yapıyorsun şu an?
<laughs> Öldüm oğlum ben.
Doğamıyor mu geri?
Yok yok, seni istiyorum ben.
Ya yeter. Hayır hayır, yok yok. No fight no fight. Tamam. Senin ben ananı belliyim ya. Çık çık. Heh gidiyor. Gitti abi. Gitmedi mi? Heh gidiyor. Öyle şükür ya. Allah Allah. Ya Yusuf bilmediği şeylere basma abicim.
Oğlum hiçbir şey basmadım lan.
Sen aşağıdayken bir şey bastın dedin yanlışlıkla. O ne abi o zaman? Neye bastın tam?
O şey böyle şeyi bozuyor ya, lobiyi bozuyor ya.
He.
O onun alakası yok. Zaten 2 saat sonra geldi.
Allah Allah.
O sen yere oturdun ya, ondan sonra spamlandı o. Ha, param burada bu arada, gitmiyormuş.
Abi öyle mi? Burada bir tane şey var. O itemi olanca geliyor. Challenger Lipin diye değişik bir şey var.
Ondan gelmiş. Hoş değil yani.
Evet.
Adamı ilk 3 vurdum. Bir de zırh yok üstünde yani. Kürdanla falan vurdum hayvanı.
Gel abi gidelim bari yolumuza doğru yavaş yavaş, ne yapalım? Ne yapacağım öyle uzaklara bakacağım mı adamı vuramadım diye ya.
İçeride
Oo.
map'e bakıyordum da map'te bir şey var mı diye, yok. Vay, yoldan gideceğiz artık.
Yok lan beyni.
Easy. Yapıyorum. Şöyle. Ha, oradan direkt düz gidelim mi? Etki atmasın.
Ben bilmem. He orada öyle şey vardı değil mi? Tamam abi.
Tamam.
Abi arkada. Arkada.
Arkanızda. Yusuf aç Yusuf.
Yarım saniye geç kaldım o tabii.
O ne lan?
Dedim değil mi normalde iki tane gelen şey.
Top mi? Ya ben şu topu kovalıyordum. Bana bir tane bir kafama bir şey düştü. Sonra döner ekmek yiyordum.
Herhalde bir o tepedeki kaldı. Beydi.
Giriyoruz mu buraya?
Başarabilir miyiz?
Kaç param var? 1001. Benim bir
1600 harcamaya bakacağım şimdi, harcayabiliyor muyum?
Evet. Sıfırlayabilmeye çalışalım bakalım.
Shall I turn your let my hand rest upon, share them with me. Your thoughts, your ambitions,
Benim oyun bug'a girdi.
Bana da geldi öyle bir konuştu, sonra şeye geçti.
the principles you would follow.
Ha. Bir tane basabiliyorum ben.
Me, I'm searching for my purpose, given to me for the
Sıfırlanıyor neredeyse.
Benim oyun bug'a girdi abi.
reason that there is something for which I've acted the Finger Maiden.
Ne oldu? Konuşmada mı takıldı?
I am no maiden.
Yo, hiç konuşmaya basmadım. Level up'a bastım. Kilitlendi, hiç arayüz açılmadı.
Otur kalkayım mı? Olmuyor.
Şeye bossana bir. Online'a.